Dünyanın dönmeyi bıraktığı gün. Gizemli yaratıklar yeryüzüne indi ve büyük bir felaketle karşılaşıldı. İnsanlar bu yabancı medeniyetle nasıl yüzleşecek? Herkes çaresiz. Çünkü gökyüzünde bir ışık yumağı var. Saniyede otuz bin kilometre hızla uçuyor. Ordu bir anda alanı kuşattı. Rahibe Jin biyoloji doktoruydu. Uzaylılarla temas kurmayı planlıyordu ve aniden göz kamaştırıcı bir ışık parladı. İçeriden bir el çıktı. Onunla el sıkışmayı planlayan bir uzaylıydı. Gözlerinden kırmızı bir ışık yayıyordu ve herkesi de etkisiz hale getirmişti. Rahibe Jin'e tam yaklaşmışken bir keskin nişancı tarafından etkisiz hale getirildi. Olayın şokundaki askerler onu kurtarmaya gönderdi. Biyoloji laboratuvarındaki insanlar uzaylılar üzerinde ameliyatlar yaptılar. Ama operasyon sırasında uzaylının epidermal dokusu düşmeye başladığına göre Klaatu şunu söyledi. Sonuçta görünüşüm aslında bir insanınkiyle aynıdır. Bu uzaylı dünyaya çok uzak olmayan bir yerden geldi. Sadece insan olmak için mi? Uzaylı adının Klaatu olduğunu söyledi. Tam o anda Savunma Bakanı gelmişti ve onu başkan adına sorguladı. Dünyaya gelmesinin amacını sordu. Klaatu, Çin de dahil olmak üzere birçok liderle diyalog kurmak istiyorum dedi. Ancak Savunma Bakanı buna karşı çıktı. Klaatu'nun gerçek amacını anlamak için yalan dedektörü kullanmaya karar verdiler. Ancak Klaatu güçlü beyin dalgaları gönderdi ve bütün gardiyanları alt üst etti. Klaatu, Rahibe Jin'i bulmak için yola çıktı ve kendisini eski bir arkadaşıyla buluşmaya götürmesini istedi. Bu sırada Savunma Bakanı insansız hava aracı gönderdi. Hava araçlarının amacı tek gözlü robotu yok etmekti. Gözlerinden sayısız lazer yayan robot füzeleri bir anda yok etti ve insanlığa karşı bir saldırı başladı. Kırmızı bir ışık parladı. Uzaylı robot birkaç lazer yaydı. İnsanları bir anda yok eden insansız hava aracı çok şiddetli bir saldırı gerçekleştirdi. Aynı zamanda Klaatu eski arkadaşını buldu. O da bir uzaylıydı. Yaşlı adam dedi ki dünya sonunda insanlar tarafından yok edilecek. Umarım dünyayı kurtarma sürecini başlatırsın. Ancak yaşlı adam kendisinin gelmeyeceğini söyledi. Bir gece vakti Klaatu ve Jin bir nehre geldiler. Dünyayı kurtarmak için programı başlattılar. Bir ışık topu görünümünde ve nehrin üzerindeydi. Yanındaki tüm yaratıklar bir güç tarafından çağrılmış gibi görünüyordu. Adeta kıyametten önceki Nuh'un gemisi gibiydi. Işık topu içindeki çeşitli yaratıkları doğrudan dünyadan uzaklaştırdı. Rahibe Jin Klaatu'ya tepki gösterdi. Çünkü insanların bu şekilde ortadan kaybolacağını düşünüyordu. Jin hala bir şeylerin değişebileceğini düşünmekteydi. Ancak tam bu anda ordu tarafından keşfedildiler. Gizlice haber vermek için nehre gelen kişi Rahibe Jin'in üvey oğluydu. Çocuk uzaylılarla savaşmak istiyordu. Tam bu sırada ordu tarafından götürüldüler. Öte yandan Klaatu'yu takip eden helikopterler aşağıya düştüler. Bu sırada bir robot askeri üsse transfer edildi. İleri teknolojiyi elde etmek için robotu parçalamak istiyorlardı. Komutan camın önündeydi. Robotun gözlerinin onu takip ettiğini fark etti. Bunu görünce korkmuştu. Robotların minyatür böceklerden oluştuğu ortaya çıktı. Tam da bakım görevlisi matkap ucunu takmak üzereyken. Tamircinin koruyucu kıyafetleri aniden kırıldı. Bakım görevlisi kapıdan çıkmaya çalıştı ancak komutan izin vermedi. Bu sırada beklenmedik bir şekilde camda çatlaklar ortaya çıktı. Komutan imha düğmesine bastı ancak robot zarar görmedi.
İmha programının başlamasıyla metal böcekler dirildi. Bir sel gibi odadan dışarı döküldüler. Adeta bir heyelan gibiydi. Sayısız tank bombardımanı etkisiz kaldı. Gri duman askeri üssü yok etmişti. Yoldaki arabalar bir anda yok olmuştu. Tsunami'den çok daha fazlası gibiydi. Futbol sahası adeta çöpe dönüştü. Bakan olanları öğrendikten sonra Jin'den onu ikna etmesini söyledi. İnsanlık için fazla zaman kalmamıştı. Jin'in üvey oğlu ağlıyordu. Oğlunu kollarında teselli etti. Bu sahneyi gören Klaatu tekrar düşündü. İnsanlık gerçekten değişebilir miydi? Metal böcekler zaten insanlara yeterince azap getirmişti. Jacob ve Jin New York'a geri döndüler. İmha programı kapatılıyordu. Araba bir anda saldırıya uğradı. Uzaylılar çözülmek istiyorlardı. Bu bekledikleri bir senaryo değildi. Kaçtıklarında gökyüzünü ve güneşi kaplayan metal böcekler içeri girdi. Gerçekten dünyanın sonu gibi. Jacob'un vücuduna birkaç metal solucan girmişti. Durum böyle giderse hayatını kaybedecekti. Klaatu metal solucanı vücuduna solumaya karar verdi. Tek başına bütün sürüye meydan okudu. Klaatu kaybolduğunda bütün böcekler kış uykusuna yattı. Hayatını feda etti ancak insanlık için bir fırsat yarattı. Ama ayrılmadan önce dünyadaki tüm elektronik ekipmanlar imha edildi. Jin ışık toplarına endişeli bir şekilde baktı. Bu yeni bir başlangıçtı.